Sevinin küçükler, övünün büyükler, yirmi üç Nisan kutlu olsun. yirmi üç Nisan kutlu olsun. yirmi üç Nisan kutlu olsun.
Atatürkçü Düşünce Derneği Maltepe Şubesi olarak herkesi saygı ve sevgiyle selamlıyorum. Düşmanı belli olmayan bir savaşın içerisinde bulunduğumuz bu günlerde bu savaşı da geçmişte olduğu gibi tarihimizden aldığımız güçle, Kuvayi Milliye ruhuyla yeneceğimize olan inancımla ulusal egemenliğimizin yüzüncü yılını kutluyorum. Ee, Ulu Önder Mustafa Kemal Atatürk'ün rehberliğine ve ışığına en çok ihtiyaç duyduğumuz bu günlerin bir an önce bitmesi umuduyla herkesi selamlıyorum. Ve buradan e, geleceğimizin teminatı çocuklarımıza sesleniyorum. İnanın, inanın çocuklar, güzel günler göreceğiz, güneşli günler.
Turan Yıldız, Sultanbeyli Şube Başkanı. Atatürk Düşünce Derneği'nin çok değerli ailesi. Coşkuyla kutlamamız gereken egemenliğimizin yüzüncü yılını Covid on dokuz salgını dolayısıyla evlerimizden kutlamak zorunda kalıyoruz. Yine o günkü ruh ve heyecanla egemenlik kayıtsız şartsız milletindir düsturuyla balkonlarımızdan İstiklal Marşımızı aynı coşkuyla ve heyecanla hep birlikte haykıralım. Ne mutlu Türk'üm diyene.
Merhaba, Üsküdar Şubesi Mezbure Keleş. Bundan yüz yıl önce Ankara'da Türkiye Büyük Millet Meclisi açıldı. Türkiye Büyük Millet Meclisi'nin açılması yeni bir Türk devletinin kurulması anlamına geliyordu. Neden bir yeni Türk devleti kuruldu? Çünkü yüzyıllar boyu Osmanlı İmparatorluğu tek kişi tarafından yönetilmişti. Ama Mustafa Kemal Atatürk ve e, onun yakın arkadaşları artık bu sisteme son verip emperyalizmden ülkeyi temizlemek ve yeni bir devlet kurmak istemişlerdi. Ve çok büyük çalışmalardan sonra da bunu başardılar. Ankara'da meclisi açtıktan sonra artık e, tek kişinin yönetimiyle değil, halkın kendi iradesiyle seçtiği bir hükümet tarafından yönetilecekti bu devlet. Ve ayrıca bugün o kadar önemliydi ki e, yeni e, bir Türk devletinin kurulması e, bir bayram olarak kabul edildi. Ve bu bayram olarak kabul edildikten sonra da e, o bayram geleceğimiz olan çocuklara emanet edildi. Ulusal Egemenlik ve Çocuk Bayramı kutlu olsun.
yirmi üç Nisan bin dokuz yüz yirmi Ulusal Egemenlik Çocuk Bayramı yüzüncü yılını kutluyoruz. yirmi üç Nisan'da iki sevinç bir arada yaşıyoruz. bir. Milli Egemenlik Bayramı. Çünkü yirmi üç Nisan bin dokuz yüz yirmi günü Türkiye Büyük Millet Meclisi'nin açılmasıyla Türk milleti egemenlik ve özgürlük haklarını eline almıştır.
Çocuk Bayramı iki. Türkiye, dünya çocuklarına bayram hediye eden ve bu bayramı bütün dünya ile paylaşan ilk ve tek ülkedir. Mustafa Kemal Atatürk, çocukları çok seven ve onlara değer veren, sevgi dolu insan olarak Türk tarihine gerçek bir lider olarak geçmiştir. Bu yıl yirmi üç Nisan'da Covid on dokuz nedeniyle evde kalıyoruz. Öyleyse ne yapıyoruz? Evlerimizi bayraklarla donatıyoruz, coşkuyla evlerimizden katılıyoruz.
Değerli dava arkadaşlarım, ulusal egemenliğimizin yüzüncü yılındayız. Ulusal egemenlik uğruna canımızı vermek bizler için namus ve vicdan borcudur. Bunu yapamıyorsak ulusal egemenlikten bahsetmeye hakkımız yoktur. Ulusal egemenliğimiz kutlu olsun.
Sevinin küçükler, övünün büyükler, yirmi üç Nisan kutlu olsun. yirmi üç Nisan kutlu olsun. yirmi üç Nisan kutlu olsun.